Elimde piyasadaki en güçlü telefonlardan biri var. Xiaomi 15 Pro. Peki neden en güçlü telefonlardan biri diyorum? Çünkü bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Snapdragon 8 Elite işlemcisiyle beraber tanıtıldı. Çok güçlü bir işlemci. Yakında derinlemesine incelemesini yapacağız ama bu aslında bir ön incelemeydi bizim için. Ve yakın zamanda yine Yeşil Robot'ta Xiaomi 15'in de PUBG testini yapmıştık. Şimdi dedik ki Xiaomi 15 Pro'nun da yapalım. Bakalım Snapdragon 8 Elite işlemcisi ne kadar iyi bir performans gösteriyor. Bu arada arkadaşlar, bir önceki PUBG testi videomuzdaki yorumlara da ufak bir yanıt vermek istiyorum. Telefon Snapdragon 8 Elite işlemcisine sahip olduğu için yüksek FPS değerlerine ulaşmaktansa biraz daha telefonu zorlamak istedim ki zorladığımda bile ısınma yok denecek kadar azdı. Bu yüzden yüksek ayarlarla oynadım ki telefon daha çok zorlansın. Fakat bazı yorumlar FPS değerinin daha yüksek olması gerektiğini yazdılar. Arkadaşlar, Snapdragon 8 Elite işlemcisine sahip olduğu için yüksek grafik ayarlarında oynamıştık ama şimdi Xiaomi 15 Pro'da daha yüksek FPS değerlerine ulaşmak için kare hızını en yükseğe alacağız. Testimizi bir de öyle yapacağız. Fakat yine baştan söyleyeyim, 120 FPS yok arkadaşlar. 90 FPS var. Yani ben Xiaomi 15'in testini yaparken de yine FPS değerini en yükseğe alsaydım kare hızı tarafında yalnızca Extreme vardı. Yani 90 FPS'te oynayacaktık. Bu yüzden grafik ayarlarını en yükseğe çekmiştim. Şimdi Ultra HD'yi almayacağım. HDR ayarlarında oynayacağım ki kare hızı 90'da olabilsin diye. Şimdi 15 dakikalık kronometremizi başlatacağız ve PUBG testimize başlayacağız arkadaşlar. Bu arada bu telefonun global lansmanı henüz gerçekleşmedi. Sadece Çin'de tanıtılan bir model ve bu telefonu bize tedarik eden Tekno Mehmet'e de tekrardan teşekkür ediyoruz. Daha Çin'de bile yeni satışa sunulmuşken direkt olarak ofisimize geldi. Evet, PUBG'yi açtık ve şu anda HDR ayarlarında, framerate tarafında ise Extreme olduğunu görüyoruz. Sizler için biraz daha kısmak istiyorum. Yani kıstığımda da hiçbir şekilde kare hızı artmıyor. Yani HDR'da maksimum kare hızını alabiliyoruz. Extreme'de 90 FPS'lik bir oyun deneyimi sunacak bize. Şimdi grafik ayarlarını ayarladıktan sonra dilerseniz yine birkaç ayar değiştirdik diye hemen bir kapatıp açalım. Garantiye alalım, yani istediğimiz ayarlarda olsun ki problem yaşamayalım. Oyun açılırken ben de sıcaklık değerine bakmak istiyorum. Gördüğüm en yüksek dereceyi alacağım. Şu anda 33.9, 34, 34.1, 32.8. Evet, ortalama 33.9, 34 derecelik bir sıcaklığı var. Şimdi 15 dakika oyun oynayacağız. Bakalım bize nasıl bir performans sunacak. Ayarları göstermiştik. Hemen başlayalım ve oyun başlarken de yan taraftan kronometremizi dahil edelim ve kronometreyi de başlatalım. Eğer önceki videoyu izlemeyenler varsa Xiaomi 15'in PUBG testini de sizlere anlatmak istiyorum. Yüksek grafik değerlerinde Snapdragon 8 Elite işlemcisini zorlamak istediğim için en yüksek ayarlara, yani Ultra HDR'a almıştım. Şimdi ise yüksek FPS değeri istediğiniz için tekrardan frame rate'i en yükseğe alıyorum. Yani Extreme'e alıyorum ve 90 FPS'te bir de Xiaomi 15 Pro ile oynayacağız. Şöyle birazcık sesini de açalım. Bu arada parlaklık da fullde. Şarjımızı da söylemeyi unuttuk. %84'lükte bir şarjımız var. Hemen ben de not alıyorum. Bir de telefonun biraz daha zorlanması için fight'ın en çok olduğu yere atlamak istiyorum. Hemen Pochinki'ye iniş yapalım.
Google servisleri olmadığı için ne yazık ki hesabımıza giriş yapamadık. Bu yüzden misafir olarak oynamak zorunda kaldık. O yüzden botların biraz daha fazla olacağını düşünüyorum bu videoda. Mesela normalde Pochinki'de çok kişi inerdi. Şu an 3 kişinin indiğini görüyorum. Az sonra avlarız o 3 kişiyi. Hemen güzel silahlar bulalım. Evet, güzel silahlar gerçekten müthişti. Pompalı. İyi, güzel AK bulduk bir tane. Aa, bir AK daha ama hiç gerek yok. Yakın fight'ta pompalı kullanmayız. Uzi kullanırız. Ya takır takır yürüyor etrafımda. Kulaklığım da yok ki. Neredesin lan? Bot bu ya. Evet, botmuş. Ha bak, bu da bot. Reflex is coming kardeşim.
Allah Allah. <laughs>
Oğlum dur ya, ne? Neredesin? Ha, biri daha var. Neyse şunu bir alalım. Ya ne neredesin? Bu ne? Bu da bot. Bu ne? Düşmüş adamlar var orada. Gel oğlum, sen nereye gittin? Senin de kiline çökelim. Çökelim. Tamam. Bu kile de çöktük. Şurada da bir hareketlenme gördüm. Aa dur. Bak. Dur bekle. Bu da bot. Abi çok bot var ya. Bu arada telefonda şu ana kadar herhangi bir ısınma yok. Yani bir sıcaklık var ama öyle el yakıcı cinsten değil. Zaten henüz 6 dakikadır oynuyoruz ama ekranda Extreme'de kare hızı, yani 90 FPS'te oynuyoruz. Ayarlarda HDR'da. Dur, şu adamı da vuralım. Neredesin oğlum? Nereden sıkıyorsun? Devamı da var, devamı da var. Aa buradaymış. Dans eden birisi daha yine. Evet, boş lootlarınızı bana bırakın. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir mevzu var bence. Artık botlar da rastgele atılmıyor. Yani daha önceden böyle bir şey var mıydı bilmiyorum ama sanırım botlar Pochinki'ye daha fazla geliyor herhalde. Şu anda piyasadaki en güçlü telefonlardan biri olduğunu söylemiştik. Bunun nedenini de sizlere açıklayayım arkadaşlar. 8 Elite işlemcisi 3 nanometre mimarili ve bu işlemci 8 çekirdekli 2 adet 4.32 GHz'lik Oryon CPU'larını kullanıyor. Bu da çok yüksek bir saat hızı ki zaten telefonun ortaya çıkan Geekbench testlerinden de görmüştük ve yine telefon ofisimize ulaştığında da yaptığımız testlerde yine yüksek sonuçlar verdi. Yani bu yıl piyasaya sürülecek olan amiral gemisi akıllı telefonlarda, yani Samsung S25. Aa, araba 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 atla. Kardeş selamun aleyküm. Bu bot değildi işte. Botlar araba kullanamaz yani. O kadar da değil bence. Ulan arabayı da patlatıyorduk ha. Şöyle tam kafama bir drop atsa ya.
Tam burada düşsün ya. Hadi gidiyor ama gitmem de lazım. Şöyle bir 3 seviye set fena olmaz. 8 Elite işlemcisinden bahsediyorduk. Yani bu yıl piyasaya sürülecek çoğu amiral gemisi akıllı telefonda 8 Elite kullanılacak. Örneğin S25 Ultra'da kullanılması bekleniyor. Düz modelinde ve Plus modelinde, yani S25 ve S25 Plus'ta Exynos 2500 işlemcisinin kullanılması bekleniyor. Bu yüzden serinin sadece Ultra modelinde göreceğiz bu işlemciyi. Peki ülkemizde satılan başka hangi telefonlarda görürüz? Muhtemelen Xiaomi 15'te göreceğiz. Yani 3-4 ay sonra tanıtılır Xiaomi 15. 15 Pro Türkiye'ye gelmez diye düşünüyorum. Çünkü lansmanda da yine globalle alakalı bir şey söylenmedi serinin Pro modeli için. Fakat baz model yani Xiaomi 15 3-4 ay sonra Türkiye'ye gelir diye düşünüyorum. Hatta belki daha da erken gelir çünkü T serisi global lansmandan çok kısa bir süre sonra Türkiye'ye gelmişti. Artık böyle son yıllarda piyasaya sürülen Xiaomi telefonlarda piyasaya sürüldükten hemen sonra geldiğini görüyoruz. Belki fakat burada global lansmanın ne zaman olacağı da önemli. Yani şu anda Çin lansmanı gerçekleşti. Örneğin 3 ay sonra global lansman gerçekleşir. Global lansman gerçekleştikten sonra Türkiye için herhangi bir lansman beklememize gerek yok. Yani Avrupa'ya açıldığı zaman Türkiye'ye de geliyor artık. Fakat Avrupa'ya ne zaman açılır? Onun için biraz bekleyeceğiz gibi duruyor. Aa! Aa! Bot değil bunlar, bot değil, bot değil. Gelme, gelme, gelme. Güzel. Bu telefonun bir diğer en önemli yanı ise HyperOS 2 işletim sistemine geliyor. Yeni yapay zeka özellikleri var. Türkiye'ye satılacak olan modelde bu yapay zeka özelliklerinin ne kadarı kullanılacak henüz belirsiz. Arayüz olarak baktığımda da HyperOS 2 direkt HyperOS sürümüne çok benziyor. Yani HyperOS V1.0 versiyonuna benziyor. Çok büyük bir tasarımsal değişiklik yok ama yeni özellikler eklendi. Şu anda Çin versiyonu olduğu için bu özelliklere de henüz erişemiyoruz arkadaşlar. Örneğin HyperOS 2 sürümünün yama notlarında artık Apple cihazlarıyla bir etkileşim olacağının da ayrıntısı var. Yani bir dosya aktarımı söz konusu ama Türkiye'ye satılacak olan modelde bu aktif olarak kullanılacak mı? O da belirsiz. Muhtemelen kullanılır. Adreno 830 GPU'su vardı ve serinin önceki modelinde olan Adreno grafik birimine göre de %40 daha güçlü arkadaşlar. Bu arada 15 dakikamız olmuş. Evet, hemen ilk şarj değerine bakmak istiyorum. %81, yani %3'lük bir düşüş olmuş. %84'tü. Şöyle kronometremizi durduralım ve sıcaklık değerlerine de bakalım. Yine en yüksek gördüğüm sıcaklığı yazacağım. Şu anda 37 37.1. Şöyle kamera tarafına doğru, işlemcinin olduğu kısma doğru yaklaştırdığımızda 39.2 dereceyi gördüm. 39.6, 39.6 şu an. Evet, 39.6'yı gördük. 5-6 derecelik bir artış var. 15 dakikada da yalnızca %3'lük bir şarj düşüşü yaşandı. Yine bazı yorumlarda telefonun grafiğini yeteri kadar zorlamadığımıza dair de yorumlar alıyoruz. Şu anda bir PUBG testi yaptık ama telefon global olarak tanıtıldığında, özellikle Xiaomi 15 bazında söylüyorum, grafiği daha da zorlayacak Genshin Impact gibi oyunlar oynayacağız ve bakalım o zaman nasıl bir performans gösterecek. Peki siz Xiaomi 15 Pro'yu nasıl buldunuz arkadaşlar? Performansı nasıldı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.